Eksozomlar sağlıkta, tıbbın birçok alanında hayatımıza girdi. Eksozom kelimesini çok sık duyuyoruz. Eksozomlar gözle görülmeyen 10 ila 150 nanometre çapında küçücük kesecikler. Bu kesecikler kök hücreler arasındaki haberleşmeyi sağlıyorlar. Eksozomlar birçok alanda kullanıldığı gibi biz özellikle üreme sağlığında eksozomları kullanıyoruz. Düşük yumurtalık rezervi olanlarda, yumurta sayısı az olanlarda, başarısız tüp bebek denemesi olanlarda, yumurta kalitesi kötüyse bu vakalarda eksozom tedavilerini uygulayabiliyoruz. Eksozomları yumurtalıklara ultrason eşliğinde enjekte edebiliriz. Damardan kombine tedaviler yapabiliriz. Laparoskopik olarak yine yumurtalıklara enjeksiyon yapabiliriz. Ben bu yılın başından beri birçok sektörde, sağlık sektöründe hızla uygulamaya başlayan eksozomları hastalarımda kullanıyorum. %80 oranında yumurta sayısında artış, embriyo sayısında ve kalitesinde artışı izliyorum. Tabii ki %20 vakada belki daha fazlasında da olabilir ama başarısızlıklar olabilir. Ancak çok yüksek oranda eksozomların faydasını hastalarımda görüyorum. Düşük yumurtalık rezervi, düşük AMH, tekrarlayan başarısızlıklarda eksozomların yumurtalıklara uygulanması, damardan verilmesi fayda sağlayabilir.